Güneşli güzel harika bir Kastamonu gününde Gaylü anası, babası ve arkadaşlarıyla mantara gidiyor. Bana bakın, bura Kanlıca'nın ocağı, kimseye devirmen, bir daha da götürmen ha. Gaylü benim oğlum bak, seyredip yatma, ananla biz taplayı kuralım, ondan sonra mantara gideceğiz değil mi?
Ben ayı mantarı toplayacağım baba. Gaylü yavrum, ayı mantarını bırakın bak, ekmek ediyoruz akşam, kanlıca toplan siz kanlıca. Aa şişe kalası peşer koperle geliverin. Anam akşama mantar ekmeği verecek. Hedefimiz bütün kanlıcaları toplamak. Varıverin. Çu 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 çu. Çu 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 çu. Varıverin çamların dibine aşağı. Huu.
Kız Satiye, nereye seyirttiler gittiler bu avrat sattıklarım tapla kurulasıya beklemeye burada.
Allah aşkına 40 yılın başı kahveden çıktın da bizi mantar ettin, onu da zehir etme bak.
Gaylü abubasının bak, izin almadan gitmişsiniz şoya doğru, bir ayı çıkıverse de sizi kapıverse ne edeceğiz biz?
Ay görünce gözlerimi kapatıveriyorum baba. Ben onu görmeyince o da beni görmezden geliyor. Öyle birbirimizden anlaşıp gidiyoruz. <laughs>
Aferin benim oğlum, hemen bulduğumuz mantarların yerini kimseye de evime bak.
Görmedim, duymadım, bilmiyorum derim baba. Bir Kastamonulu bulduğu mantarın yerini katiyen söylemez.
Hadi bakalım gel bir azıcık da şoya bakalım mantar. La.
Baba şuradaki ağaç sallanıyor, kesin arkasında ayı var. Kız anne, kanlıcanın ocağını bulmuşsunuz, bana devime yok. Gayrı ayı olanın bakraçları alın da gelin babanın arabadan bakraçları dolduralım hadi.
Hay maşallah, seti yeme ocağını bulmuş, mıhtar gibi bekliyor başında.
Çok mutluyum, kanlıca yiyeceğim.
Kastamonu doğal ürünleri satın almak isterseniz daha Mangom.tr'ye geliverin.